Arkadaşlar, ben Serhan Aksu Jackson. Bugün size babaannem yapacağız. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dünya rekoru kıran, Brawl Stars dünya rekoru kıran mister Lane'in kupasına bakacağız ve detaylı bir şekilde araştıracağız. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Kısa videolardan hoşlanmıyorsunuz biliyorum. Ama yani size elimden geldiğince yani eğlendirmeye çalışıyorum. Son günlerde fazla izlenmiyorum. Olsun arkadaşlar, sağlık olsun. Şimdi videoyu geçeceğiz arkadaşlar. Daha var arkadaşlar, kaç, da, kaç dakika? Bir dakikamız var arkadaşlar. Tam tamına bir dakika falan var. Arkadaşlar, tam tamına bir dakika. Dünya Kupası. Futbolu çevirdim direkt. <laughs> elli beş bin kupada arkadaşlar bu arada. Büyük bir başarı. Harbiden büyük bir başarı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar otuz saniye sonra videoya hemen giriyorum. Bildiğiniz üzere bizim bir böyle kuralımız var arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın diyoruz ve otuz bir buçuk dakika falan bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi videoya geçeceğiz. Az kaldı arkadaşlar. Bir on beş daha saniye. on beş saniye. on saniye. on saniye kaldı. Sonra arkadaşlar hemen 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 geçiyoruz. Hemen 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 geçiyoruz. Hemen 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 geçiyoruz. Hemen hemen geçiyoruz. Hemen hemen. Arkadaşlar şimdi ben direkt geldim. Şimdi sezonun bitmesine kaç dakika var? yirmi iki dakika elli bir saniye. yirmi iki dakika var arkadaşlar sezonun bitmesine. O sırada savaş günlüğüne girmeyeceğim tabii ki. O sırada liderlik tablosuna geldiğimiz zaman mister Lane'ini görüyoruz arkadaşlar. elli beş bin kupa yapmış kendisi. elli beş bin, tam elli beş bin. elli beş bin. elli bin, elli bin üç yüz otuz üçe üç zafer var. Tek zafer sekiz yüz doksan, çift zafer yedi yüz kırk üç. Arkadaşlar e, mister Lane'ini e, robot işgaline geçmişim bu arada. Her neyse. Görüyorsunuz arkadaşlar, mister Lane'in bir sürü otuz beş rütbesi var. Bir sürü bir sürü otuz beş rütbe. Anladınız mı arkadaşlar? Bir sürü otuz beş rütbesi var. Kesin arkadaşlar diğer sezonda dünya birinciliğine kasacak diye düşünüyorum ben. Şahsen. Bence kasar yani çok rahat bir şekilde. Görüyorsunuz zaten, kolay mı arkadaşlar? Değil. Hiç kolay değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. elli şey var. elli beş bin kupa. Afe Goodman da kulübü Afe Goodman. Yani arkadaşlar şu anda dünyada kaç kişi elli bin yapmış bu sezon? Bakıyorum tam tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişi arkadaşlar. Tamam, saymama gerek yoktu. dokuz kişi tam tamına. Bunların en yükseği mister Lenin. Neyse arkadaşlar, bugünün sonra geldik. Bir videosunun kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.